Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım görünüyorumdur kameradan arkadaşlar. Yüzüm gözüküyordur. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki makyaj masamı... Arkadaşlar konuşamadım. Biliyorsunuz ki ben size makyaj masamı tanıtmıştım arkadaşlar. Onun ikinci serisi geldi arkadaşlar. Ama makyaj masası değil arkadaşlar bu sefer. Masamı yapacağız arkadaşlar. Heyecanlı mısınız? O zaman hadi geçelim. Geçiyoruz. Geçemedik. O zaman tekrar geçelim. Geç. Arkadaşlar ilk önce burayı göstermek istedim. Bakın arkadaşlar burada benim çöpüm var. Çöplerimi oraya atıyorum. Masa çöpü. Arkadaşlar bakın burada da küçük bir defter buldum. Süs olarak koymak istedim. Burada Türkçe sözlüğüm var arkadaşlar. Burada da İngilizce sözlüğüm var arkadaşlar. Bakın şu kısma defterlerimi koyuyorum. Müzik defterim falan. Burada da arkadaşlar kitaplarım var. Burada okuduğum kitaplarım var arkadaşlar. Bunları kaldıracağım videodan sonra. Burada günlüklerim var. Not defterlerim var arkadaşlar. Ders notlarımı tutuyorum. Burada silgilerim var arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle çıkartayım hızlıca. Bakın pembe böyle bir silgim var bunun içinde. Ve beyaz böyle bir silgim var arkadaşlar. Biraz boyalı arkadaşlar. Burada da bakın çıkartmalı bir tane var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada kalem tıraşım var. Ve bakın kalem tıraşım var, cetvelim var. Zaten orada gözüküyor. Burada da arkadaşlar bakın şöyle. Ben şuradan alıp göstereyim. Piritimiz var iki tane. Ve çok basit makasımız var arkadaşlar. Şöyle. Hemen koyalım bir dakika. Çok zor arkadaşlar kamerayı tutup hemen onları göstermek. Burada da kalemlerim var arkadaşlar. Ben kamerayı ayarlayıp kalemlerimi size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar geçtik. Bir dakika. İnşallah gözüküyorumdur buradan. Gözüktüğümü umuyorum arkadaşlar. Bakın şöyle elimi de göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben buradayım. İnşallah gözüküyordur gerçekten. Şöyle birinci kalemliğimi böyle göstereyim size. Şöyle. İlk olarak böyle bir kalemim var arkadaşlar. Bakın böyle gözüktüğünü göremiyorum oradan arkadaşlar. Çünkü ön kamera ayarlamadım. Bakın böyle bir dondurmalı kalemim var arkadaşlar. Bakın sonra da böyle rengarenk bir kalemim var arkadaşlar.
Yaptım.
Bir dakika arkadaşlar, Meyra bir şey. Bir dakika Meyra. Arkadaşlar Meyra da sayıları öğreniyor. Sayıları yazdı. Aferin sana ya. Çok güzel yazdın.
Bak şu 2.
Tamam hadi. Hadi sen geç bakalım oraya git. Bir dakika YouTube diyorsun.
Tamam.
Hadi bakalım. Sen biraz daha çalış onları. Evet arkadaşlar videomuz bölündü. Çok özür dilerim. Arkadaşlar bakın burada da çok güzel bir kalemimiz var. Arkadaşlar bakın böyle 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 yapabiliyorum. Çok güzel bir kalem bu da.
Ben iş yapmıyorum.
Arkadaşlar. Tamam sen geç izle bize.
Çünkü sen iş yapmıyorsun, tanıtma yapıyorsun.
Tamam sen geç otur. Arkadaşlar bakın burada da unicorn demişim. Böyle güzel bir kalemimiz var. Meyra'cığım şu gözlüğü de çıkar, oyuncak gözlüğü ama olmadı bu. Evet arkadaşlar bakın bu da böyle flamingolu bir kalem. Flamingo. Flamingo. Söyleyemedim. Bir değişik mi söylediğimi de bilmiyorum. Arkadaşlar bakın bu kalem çok değişik bir kalem. İnşallah gözüküyordur. Arkadaşlar çıkarttım. Bakın şöyle bir defterim var. Yazıyorum bakalım. Böyle arkadaşlar yazmıyor. Neden? Arkadaşlar sizce tükenmez mi bitti? Asla. Bakın arkadaşlar şurada gösterebiliyorsam küçük bir şey var. Takılıp çıkıyor. Arkadaşlar şöyle kapatabiliyoruz kapağını. Asa olarak kullanmak çok eğlenceli olur bunu arkadaşlar. Arkadaşlar bu kalemliğimde böyle bir şeylerim var. Geri kalanı böyle bir kalemim var. İşte böyle bir kalemim var. Arkadaşlar hemen bunları koyalım. Ve diğerlerine geçelim. Evet. Bu bir kitap aralığı arkadaşlar. Bıçak gibi. Çok değişik. Bakın arkadaşlar bu da deniz kızının kuyruğu. Ben böyle takmışım. Bunlar çıkartabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar böyle bir pompon kalemim de var. Ondan sonra bakın şöyle 3 tane güzel kalemim var arkadaşlar. Çok seviyorum. Böyle bir tanesini Meyra'nın arkadaşlar. Bakın böyle bir de parlak kalemim var arkadaşlar. Şimdi ben bir kamerayı ayarlayacağım. Meyruş da geldi şimdi. Saçım taradı falan arkadaşlar. Neyse. Ben bir kamerayı ayarladım. İşte arkadaşlar bu kalemlerimle böyle kamerayı ayarladım. Zaten burada bant var. Böyle bir zımbam var. Burada da küçük bir tane. Küçük demeyelim. Büyük bir tane kalem tıraşım var. Bu değişik bir kalem tıraşı arkadaşlar. Bakın böyleydi.
Evet, Uğur Böcekli arkadaşlar.
Uğur böcekli. Arkadaşlar son bir detay var. Bir de göstermeliyim. Arkadaşlar bir de bakın masamın üstünde bu varken bunu göstereyim. Not alıyorum bunu arkadaşlar. Böyle çıkılıp takılabiliyor.
Arkadaşlar bir de benim güzel saçım yüzümü göstersin abla.
Ay çok tatlısın.
Lütfen göster göster göster.
Göstereceğim bir dakika. Videonun sonuna doğru gösteririz. Böyle arkadaşlar bakın. Bir de böyle güzel bir defterimiz var. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar böyle bir şeyimiz var. Bunu da böyle kenara çekelim. Ve arkadaşlar bakın şöyle bir ışıklı şeyim var. Fenerim var. Gece lambası olarak da kullanıyorum arkadaşlar bunu. Birkaç şey daha göndereceğim.
Hadi çabuk çabuk göster, böyle tutamayacağım kendimi başka.
Aman gel buraya Meyra'cığım. İlk önce gel buraya, atla bakalım, atla.
Ay. Ah.
Bir dakika arkadaşlar. Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya.
Arkadaşlar bakın Meyra'nın da tatlı haline. Evet böyle. Tamam, fazla gösteremedim. Kolum ağrıdı arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, size bir şeyler daha göstereceğim. Arkadaşlar bakın şunun içinde ne olduğunu merak ediyorsanız onu da göstereceğim. Böyle çıkartmam var böyle.
Ablam hep bana ödül olarak veriyor.
Evet, bazenleri veriyorum arkadaşlar. Mesela şuraya notlarımı alıyorum. Arkadaşlar böyle bir şeyim var. Arkadaşlar işte içinde kalemliklerim var.
Ayna olsaydı bu çok güzel olurdu abla. Ayna olsaydı.
Arkadaşlar işte kalemliklerim var falan var bunlar.
Bu ayna olsaydı.
İşte böyle masam. Orada da birkaç notum var zaten. Kalemliklerim var.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Meyruş da elini koydu kameranın oraya. Meyruş mu bay bay diyor bu sefer. Evet, bay bay. Tamam kamerayı öpmeyelim. Bay bay arkadaşlar.